Merhabalar.
Merhaba.
Çok geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Nasıl oldunuz?
İşte el bileği de kaburgada kırık var. Onun dışında çok şükür. En azından bu kadarıyla atlattık yani. Sonra refüje çarptı, yan yattı. Sonra tekrar işte bir 5-10 dakika sonra 5 dakika sonra falandan 10 dakikayı bulmuş olabilir. Kamyon çarptı.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Ablam çok geçmiş olsun. Nasılsınız?
Şoförün arkası değildi değil mi? Öbür tarafı.
Onun durumu ağırdı yani. Allah sağlık versin. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Rabbim şifalar versin.
Sağ olun.
Siz de buradan mı kalıyordunuz? Şeye mi gittiniz siz?
Biz Ankara'dan geldik.
Ankara'dan geliyorduk. Ailece kaza geçirdik.
Ankara'dan geldik.
Biz emniyet kemerimiz bağlı olduğu için çok fazla bir şey olmadı bize.
Ha, beraberdiniz.
Eziklerimiz var birazcık evet.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? Nasıl oldunuz?
Sağ olun. Vallahi çok şükür daha iyiyiz. Yani o kazadan e, bu kadarlık sıyrıklarla atlatmış olduk. Çok şükür daha iyiyiz yani.
Geçmiş olsun. Size de geçmiş olsun.
Sağ olun.